Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda VMware üzerinden port limitleme, genel olarak upload limitleme işlemini yapacağız. Bu işlemi yapmamızın genel olarak sebebi herhangi bir V M upload yaptığı zaman ya da bir DDoS saldırısı gerçekleştiği zaman içeriden bunu kontrol altına almak ve diğer sanal sunuculardan diğer sanal sunucuları birbirine izole etmek. Örnek olarak bir gigabit portumuz varsa biz bunu beş yüz megabit upload'ı limitleyip içeriden dışarıya çıkabilecek yüksek hatları, yüksek kullanımlı sanal sunucuları limitleyip network'ümüzü kontrol altına alacağız. İlk öncelikle bir test edelim. Sanal sunucumuz ne kadar hat kullanıyor, ne kadar internet bağlantısı var. Gördüğünüz üzere toplamda bir gigabit. Şimdi VMware üzerinden network'üme giriyorum. Bir port grup oluşturuyorum. Port grubun ismi beş yüz megabit olsun ki kafamız karışmasın. Ee, buradan da reddet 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 olsun. Güven, e, port grubumuzu da güvenlik güvenli hale getirelim. Tamam. beş yüz megabitin üstüne geliyorum. Edit Settings diyorum. En aşağıda bulunan Traffic Shaping kısmına geliyorum. Enable seçiyorum. Hepsini beş yüz bin olarak değiştiriyorum. Ee, hatta en alttaki kısmı değişmeyelim. Tamam, bu kalsın. Tamam. Save diyorum. Sıkıntı yaşatacak, sıkıntı yaşatacak sanal sunucularıma geliyorum. Sağ tıklı Edit Settings. Burada V M Network beş yüz megabit seçip Save butonuna basıyorum. Tekrar speed test sayfamı yenileyim. Hatta tekrar Go diyeyim. Download'ıma bir limit uygulamadık. Upload'ım dört yüz doksan megabitlerde olması gerekiyor. Gördüğünüz üzere upload'ım artık beş yüz megabit'i geçmiyor. Aynı zamanda size şöyle de bir şey yapabilirsiniz. İstiyorsanız E, networking port group. Burada ayırabilirsiniz müşterinin kullanımına göre beş yüz, yedi yüz elli, iki yüz elli şeklinde. E, beş yüz megabit, beş yüz megabit biz eşittir beş yüz bin kilobit'e denk geliyor arkadaşlar. Zaten bunun da formülü Google'da var. Kafanıza göre burada paket oluşturup port grup oluşturup limitleme yapabilirsiniz. Ee, aktif olan ya da hocam ben hiç risk almak istemiyorum, ben direkt aktif olan network'ümü limitlemek istiyorum diyorsanız V M Network'e gelip Edit Settings'e gelip burada Traffic Shaping Enable deyip beş yüz buraya beş yüz beş yüz beş yüz bin beş yüz bin olarak değiştirip kayıt edebilirsiniz. Sadece upload kısmını limitler. Bu da bilginiz olsun. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.